Pertek'in Sağman Köyü'nde bin dokuz yüz doksan üç, bin dokuz yüz doksan dört ve bin dokuz yüz doksan sekiz yıllarında P K K terör örgütü tarafından düzenlenen üç ayrı saldırı sonucu şehit olan on iki sivil vatandaş için Sağmanlılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından anma programı düzenlendi. Program Sağman şehitleri için Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Sağman Köyü Muhtarı Faruk Erdem, Sağmanlıların tarih boyunca vatanına yürekten bağlı olduğunu ve bu bağlılığını kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğini ifade etti.
Tarih boyunca devletin bekası ve birlik ve bütünlüğünü, ay yıldızı bayrağımızın gönderde dalgalanmasını, ezan sesini ve minarelerden dinmemesi için hiçbir fedakarlıktan kaçmayan, bu değerler için hep bedel ödeyen biz Sağmanlar olarak bu tarihlerden sonra da yapılan tüm baskılara rağmen bu ilke duruşundan asla taviz vermeyip topraklarını terk etmeden bugünlere kadar devletine, toprağına ve bayrağına kalmıştır.
Sağmanlılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Tarkan Ömer Bankur, Sağmanlı şehitlere vefa göstermek için bir araya geldiklerini söyleyerek kendilerini yalnız bırakmayan davetlilere teşekkür etti.
Bugün burada bedenen canımızı yakan, bizi hüzne boğan, fakat ruhen dinimiz ve töremiz öğretisi olarak göğsümüzde onur nişanesi gibi taşıdığımız şehitlerimizi dualarda anmak ve üzerimize düşen vefayı göstermek için toplanmış bulunmaktayız. Bedeni hüzünlerimizi paylaşmak ve ruhi onurumuza ortak olmak için bizi yalnız bırakmayarak buraya gelen tüm misafirlerimize Sağmanlılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu adına teşekkürlerimi arz ederim.
Pertek Kaymakamı Ahmet Coşkun, Sağmanlıların yediden yetmişe devletinin ve milletinin yanında durduğunu ve onların bu duruşlarının kendilerine rehberlik yaptığını kaydetti.
Sizlerin de malumları olduğu üzere Sağman köyümüz her dem yeniden yetmişe tüm hemşerileriyle devletinin ve milletinin yanında durmuş. Bu uğurda nice bedeller ödemiş. Az önce arkadaşlarımız da ifade etti. Kalleşçe pusularda şehit düşmüşlerdir. Şüphesiz ki Sağmanlı hemşerilerimizin bu duruşu devlet ve millet nezdinde kıymetli bir yere sahiptir. Bizler biliyoruz ki aziz şehitlerimizin gösterdiği kahramanlıklar, geride bıraktıkları nesil için, yani değerli Sağmanlı hemşerilerimiz için, bizler için yine değerli bir rehber olacaktır.
Yine şehit kanıyla sulanan bu topraklarda her dem asil Türk milletinin toprağı olaraktan var olacaktır.
Tunceli Valisi Bülent Tekbıyıkoğlu, Sağmanlıların Türk milleti için oldukça önemli olduklarını ifade ederek Türkiye'nin fedakarlıklar gösteren kahramanlarıyla huzur içerisinde olduğunu ve bu huzurun ilelebet devam etmesi için gayretle mücadele edeceklerini kaydetti.
Biz biliyoruz ki Sağman'ın bir kalesi var. Ama aynı zamanda biliyoruz ki Sağman'ın her ferdi, hem kadını hem erkeği bizim için, Türk milleti için, Tunceli için birer kale. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Zamanında taşıyla, gemisiyle, topuyla, tüfeğiyle, büyük silahlarıyla bizi gelenler başka bir yol keşfettiler. Bu sefer ağacın kurdunu kendi içerisinden çıkardılar. Çayın taşıyla çayın kuşunu vurmaya çalıştılar. İşte bizim topraklarımızdan çıkan bu hainleri bu şekilde yetiştirdiler. Gerek Fethullahçı terör örgütü olsun, gerek P K K olsun. Ama çok şükür, ama çok şükür Sağmanlılar gibi, kahraman evlatları gibi, bu milletin kahraman evlatları gibi birçok insan bu konuda fedakarlık yaptı. Ve şu an huzurumuz, sükunumuz Tunceli'de dahi, terörle anılan güvenlik öncelikli olan bir şehirde dahi tamamen tesis edilmişti. Ve bu tekrar geri yeşertilmesine de asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Burada bu huzuru askerlerimizle, polislerimizle, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin unsurlarıyla tıpkı ceddimiz gibi, tıpkı bizden öncekiler gibi burayı muhafaza altına almış olacağız.
Program Tunceli İl Müftü Vekili Abdülselam Soylu tarafından dua okunmasının ardından sona erdi.
Sağman'da şehadet mertebesine eren kardeşlerimizi anmak üzere bir araya geldik. Bu birliğimizi, bu kardeşliğimizi sen daim eyle. Ya Rabbi şehadetlerini kabul eyle. Allah'ım makamlarını âli eyle. Mekanlarını cennet eyle. Geride kalanlarına sabrı cemil ihsan eyle.